Garaj Dolapdere YouTube kanalından herkese merhaba arkadaşlar. Ne bağırıyorsun? Tamam da niye vuruyorsun? Ama niye vuruyorsun yani? Tam böyle gaza gelmişim. Niye vuruyorsun? Şöyle şu an zaten custom made bir Vosvos'umuz vardı. Bunun serisini zaten yayınlıyorduk. Bu aracın boyama işlemine geldik. Şu anda da en başta tabanımızı boyadık. Daha doğrusu boyamadık. Herkes boya zannedebilir. Biz bu aracın bu bölgesine pütür attık. Peki pütür nedir? Babama soracağız. Evet baba, pütür ne? Ya da neden buraya pütür atıyoruz? Zaten sacımız tertemiz. Yeni saç kullandık. Neden boyamadık da pütür attık?
Sana mı hesap mı vereceğim? Canım öyle istedi, öyle yaptım.
Ya ama merak ediyorum mesela, ben burayı siyah boyardım. Hem daha ucuz olurdu hem daha az maliyetli olurdu mesela. Ama neden pütür?
Bunu yapma sebebim pütürün içindeki kimyasallar suya, buhara, işte bir takım sıvılara daha dayanıklı.
Hı.
Eskiden ustalarımız, babalarımız zift attırırdı.
Hı hı.
Ama artık ziftin yerini böyle modern şeyler aldı. O yüzden bunu yapıyoruz. Aynı zamanda hafiften de olsa bir ses yalıtımı görevi de görür. Hem alttan hem üstten yaptığımız için.
Anladım. O şıngırdamaları bir nebze emmiş olur diye düşünüyorum.
Şıngırdama demeyelim de asfalt sesini diyelim.
Peki mesela bunun çürümeye karşı bir önlem tarzında bir şey düşünebilir miyiz?
O zaten amaç o, çürümeye karşı. Yoksa boyayı birazdan boyayacağım. Pütür masrafı yapana kadar boyayı basardım içine. Zaten saç bildiğin gibi yeni kondu her şey.
Hı hı. Direkt sıfır koyduk zaten. Her şeyi kendi elimizle yaptık.
Marşpelleri, direkleri falan filan her şeyi kendimiz yaptık.
Peki ben bir şey sorabilir miyim? Dış ses olarak.
Evet.
Bugün sunucu olarak arkadaşlar Mesut Işınçelik'i tatmin ettik yerinize. Yani yerimize o bakıyor. Peki boyayla arasındaki kalınlık aynı mı? Daha mı kalın olduğu için koruma amaçlı daha mı iyi? Altına da atılıyor mu bu?
Evet, daha kalın ve pütürlü bir yüzeyi var.
Peki altı arabanın tabanına ve atılabiliyor mu bu boya?
Her yerine atılabilir ama yüzeye atılmaz tabii ki. Yüzeye atıldı mı görüntü başka bir şey olur. Ama son dönemlerde görüyorum bazı araçlarda, özellikle böyle kamp yapan araçlarda pütür gibi bir malzeme atmışlar ve onu boyamışlar ve de çok güzel olmuş arabanın yüzeyinde de.
Yani biz şimdi şunu anladık. Anladığımızı anlatalım size Barış Bey. Kaynak yaptık. Parça ekledik. Bunu attıktan sonra daha dayanıklı oluyor saç anladığımız kadarıyla.
Zaten önce şunu bir anlatayım ben size. Kaynak gören yer çürümeye mahkumdur.
Evet.
Yani kaynak, çok yoğun kaynaklar yaptık biz bu arabaya. Biliyorsunuz custom bir araba yaptık. Ve altı tamamen çürüktü. Elimizden geldiği kadar kaynaklı bölgelere, özellikle tabandaki kaynaklı bölgelere silikon, Dyson silikon ve pütür uyguladık. Amacımız çürümeyi biraz daha azaltmak. Zaten bu araba bu saatten sonra artık karda kışta yürümeyeceği için tahminimce başına bir kaza bela gelmediği süre içerisinde herhalde bir düzgün kuru ortamda kullanılırsa 30-40 sene hiçbir sıkıntı yaşatmaz.
Peki bir şey sormak istiyorum. Mesela bizim bu yaptığımız pütür işlemi var ya, şu an biz aracın içine yaptık.
Evet.
Yani buraya adam akıllı su da girmez, kar da girmez, çamur da girmez. Çünkü insanlar buraya bakıyor. Peki bunun en altına, en tabana attığımız, altına yaptığımız ne kadar uzun vadeli gider veyahut da bizim bunu ne kadar da bir yaptırmamız gerekiyor?
En altına da yaptık. Yani arada bir, mesela 3 yılda bir, 2 yılda bir tekrar pütür atılmasında fayda var. Çünkü bu da bir boya sonuçta. Altına toz toprak geldikçe, bir yerlere sürttükçe o kaldıracaktır. Ve kaldırdığı yerden de yürümeye devam edecektir.
İster istemez.
Otomatik olarak kavrayacaktır kendini, yani bozulacaktır.
Anladım.
Arada bir pütürletmekte altını fayda var.
Temizletmiş oluyoruz bir nebze. Aracın hani mekaniksel olarak değil de biraz da temiz görünmesini sağlıyoruz.
Evet, evet.
Aracın çürümesini engelliyoruz.
Zaten Vosvos'un altları çok düz, stabil bir araba.
Hı hı.
Altına istediğiniz gibi pütür atabilirsiniz. Mekanik kısmı arkada. Bir de önde var şurada bir mekanik kısmımız.
Evet, arkadan da yapılıyor.
Ben gördüğünüz gibi buraya da pütürledim. Motorun içinde pütürledim. Böyle bir operasyon yaptım. Zaten birçok şeyi sıfır takmıştım. Ama bunu yapınca içimiz daha çok siniyor.
Garaj Dolapdere kanalından herkese elveda arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Ve unutmayın, benzininiz bol, yolunuz açık olsun.
Beğenip like atmayı unutmayın.
Garaj Dolapdere kanalından herkese elveda olsun.